Evet, herkese selamlar. Bu videoda bir Blueforce kulaklık inceleyeceğiz. Ben de Blueforce'a özel arka planımı mavi yaptım. Blueforce, mavi güç. Güzel oldu bence. Kulaklığımızın incelemesini hızlıca yapacağız. Bütün detaylarını, ses testlerini, mikrofon testlerini, işte deneyimlerimi sizlere aktaracağım. Ama öncesinde küçük bir şey istiyorum sizden. Videomu izleyen kullanıcıların yaklaşık yüzde doksan sekizi doksan dokuzu kanalıma abone değil. Videoları izliyorsunuz, beğeniyorsunuz, yorum da yapıyorsunuz ama kanala abone olmuyorsunuz. O yüzden bir saniyenizi ayırıp ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz diyelim ve gelin incelememize başlayalım. Şimdi bu videoda yanımızda Blueforce'un uygun fiyatlı fiyat performans giriş seviyesi bir oyuncu kulaklığı bulunuyor. Kutu tasarımına baktığınızda kulaklığımızın resmini önde görebiliyoruz. Alt tarafa baktığınızda ilginç bir şey dikkatimizi çekiyor. P C, laptop ve aynı zamanda da Android ile birlikte çalışabildiğini vaat ediyor bu kulaklık. Hemen kutu açılışını yapalım ve kulaklığımızın incelemesine başlayalım. Kutuyu açtığımızda kulaklığımızın kendisi ve içerisinden bir tane de sürpriz bir şey çıkıyor. Ne çıkıyor peki? Bir tane dönüştürücü çıkıyor. Bu fiyat bandında bir kulaklıkta böyle bir dönüştürücünün çıkması gayet güzel bir artı. Peki bu dönüştürücü ne işe yarıyor? Hemen anlatayım. Kulaklığımızın ucu gördüğünüz gibi normal U S B tip A ile birlikte çalışıyor. Bu dönüştürücüye bu ucu takıyorsunuz ve sonrasında gördüğünüz gibi bir Type-C uç elde ediyorsunuz. Artık bunu Android cihazlarınıza takıp oynayabilirsiniz. Mesela telefondan P U B G Mobile oynamak istiyorsun. Yine bu kulaklığı satın alıp oynayabilirsin. E diyorsun ki ben sadece P U B G Mobile oynamıyorum. Bilgisayarda Valorant oynuyorum. E o zaman ne yapıyorsun? Dönüştürücüyü çıkartıyorsun. Bunu bilgisayarına bu şekilde takıyorsun. Veya diyelim ki laptop kullanıyorsun ve işte U S B soketlerin dolu ama laptopunda bir tane de Type-C var. İstersen yine bunu kullanıp laptopunda da bu kulaklığı kullanabiliyorsun. Şimdi kablomuzla devam edelim. Kabloyu açıyorum. Kablomuz örgü yapıda bir kablo ve iki nokta iki metre uzunluğu bulunuyor. Yani gayet uzun bir kulaklık olduğunu söyleyebilirim. İsterseniz bilgisayarınız masanın üstünde olsun, isterseniz altında, isterseniz başka bir yerde olsun. iki nokta iki metre uzunluğunuz var. Rahatça kullanabilirsiniz. Örgü yapıda olması da yine güzel bir artı. Uzun kullanım açısından daha dayanıklı olduğunu söyleyebilirim. Evet, kulaklığımızda bilgisayarımıza taktığımızda gördüğünüz gibi bu şekilde bir aydınlatma ile birlikte geliyor. Rainbow bir aydınlatmaya sahip bu kulaklık. Yani bu ne demek? Buradaki renkleri değiştiremiyorsunuz. Sabit bir şekilde yanıyor. Buradaki kırmızı kırmızı, yeşil yeşil yanıyor. Dolayısıyla bunların yerleri değişmiyor. Kulaklığımızın tasarımına geçtiğimizde üst tarafta bir kafa bandımız bulunuyor. Kafa bandımızın esnek ve rahat bir yapıda olduğunu söyleyebilirim. Üst tarafına baktığınızda deri işlemeli bir yapı olduğunu görüyoruz ama iç tarafa baktığımızda herhangi bir işlemi olmadığını görebiliyoruz. Kulaklığımızın çok geniş pedleri var ve bayağı da kalın pedler. Şöyle kafanıza taktığınızda kulak boyutunuz çok ekstrem büyük olmadığı sürece bütün kulak boylarını Rahatça çevreleyebilecek bir kulaklık pedine sahip. Bu kulaklık çok hafif ve rahat bir kulaklık olduğunu görebiliyoruz. Özellikle şu üst tarafın yaylı olması kafanız ne kadar büyük olursa olsun bu kulaklığı rahatlıkla takabileceğiniz anlamına geliyor. Böyle ön tarafta bir tane oynar başlıklı mikrofonumuz var. Bu mikrofonu bu şekilde hareket ettirebiliyorsunuz. Yine kulaklığın arka tarafına geçtiğimizde de burada bir tane tekerleğimiz bulunuyor. Bu tekerlek ile sesimizi açıp kapatabiliyoruz ama mikrofonu açıp kapatabileceğimiz herhangi bir buton bulunmuyor. Genel anlamda kulaklığın tasarımı bu şekilde ve dediğim gibi kafaya taktığınızda rahat ediyorsunuz. Kafanızda bir ağırlık yapmıyor. Şimdi gelin ses testlerini yapalım.
Evet, şu anda sesimi bu mikrofondan duyuyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi mikrofonu uzaklaştırıyorum, yakınlaştırıyorum ve ses kalitem, sesim bu şekilde sizlere iletiliyor. Bu seste herhangi bir oynama yok. Mikrofon kalitesi hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda muhakkak konuşalım.
Ben mikrofonun temizliğini özellikle beğendim. Yani bu fiyat bandındaki bir kulaklığa göre güzel bir mikrofonu bulunuyor. Oyun oynarken D C'de, Discord'da arkadaşlarınızla sohbet ederken karşı tarafı rahatsız etmeyecek bir sesi olduğunu söyleyebilirim. Siz neler düşünüyorsunuz? Sizin yorumlarınız daha önemli. Muhakkak yazın. Evet, şimdi sesi hem kulaklık üzerinden hem de Windows üzerinden fullledim. En yüksek seste kulaklığın sesini dinleyeceğiz. Evet, Blueforce Hero'nun ses testi de bu şekildeydi. Dışarıya çok fazla ses verdi mi kulağımdayken? Emin değilim. Siz yorumlara yazın nasıl olduğunu birlikte göreceğiz. Kulaklığı dışarıya çıkartıp mikrofona doğru tuttuğumda ses şiddetini gördüğünüz yüksek bir ses şiddetine sahip bir kulaklık. elli milimetre sürücüleri bulunuyor bu kulaklığın. Ben şu an konuşurken sesimi yüzde yüz kestiğini söylemem ama bir yüzde yirmi beş yüzde otuzluk bir kesinti var. Kendi sesimi duyabiliyorum ama müthiş bir yalıtıma sahip değil ama yine de sesimi kesiyor. Yani dış ortamdan çok da böyle aşırı bir ses almıyorsunuz. Evet, Blueforce Hero genel olarak bu şekilde de benim beğendiğim bir kulaklık olduğunu söylemeliyim. Fiyatına bakacak olursak da şu an lansman fiyatı olarak dört yüz kırk T L civarında bir fiyata satılıyor. Gayet iyi bir fiyatı olduğunu söyleyebilirim. Muadilleri veya rakipleri beş yüz T L'nin üzerinde bir fiyattan satılıyor. Yine bu ürünü satın almak isterseniz açıklama kısmına linki bıraktım. O linki tıklayarak inceleyebilir veya satın alabilirsiniz. Yine fiyatlar sürekli değişiklik gösterdiği için bence bir linke tıklayıp güncel fiyatını kontrol edin derim. Bu tarz videoları beğeniyorsanız, işinize yarıyorsa like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız da beni mutlu etmiş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşene dek hoşça kalın. Bay bay.